Merhaba arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bu aralar Kore filmleri olan salgın filmlerine baya bir takıldım. Gerçekten de izlenmesi gereken filmler yapıyorlar. Biraz geç keşfetmiş olsam da bu salgın zamanında salgın filmi izlemek gayet hoşuma gitti. Hayatımız hep Hollywood'un göz boyatan aksiyon sahneleriyle uyuturken aslında Güney Kore filmleri bizi gerçekten uyandıracak cinsten. Dikkatimi çeken şeylerden biri de salgın filmleri gerçekten yaşanılmış gibi anlatılıyor.
숙주의 뇌를 조종해서 물속에 뛰어들게 한다는 게 그게 어떻게 가능합니까?
Dün izlediğim bir filmi size önermek istiyorum.
살인기생충 연가시.
Sinema salonlarında DeRanged diye yayınlanmıştır. Konusu parazit salgını ve ilaç sektörü olan bu film, hikayesine gelirsek başrol kahramanlarının parazit ile mücadelesi anlatılıyor. İzleyeceğiniz bu film aksiyonu düşük, gerilimi yerinde, aile bağları ve devletin bakış açısını anlatıyor. Çok güzel konulara değinmiş şekilde birbirine bağlarını anlatan bu film izlenmeye değer.
숙주의 뇌를 조종해서 물속에 뛰어들게 한다는 게 그게 어떻게 가능합니까?
Ailecek izlenebilecek bir salgın önlem ve mücadele filmidir. Şimdiden keyifli izlemeler. Kanala abone olup yorum ve eleştiride bulunabilirsiniz. Filmin linkini açıklama kısmına ücretsiz bir şekilde izlemeniz için bırakıyorum. İyi seyirler.
살인기생충 연가시.